Herkese merhaba arkadaşlar. Detailing otuz beş kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle uygulama yapmayacağız arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi yılında Türkiye piyasasını kasıp kavuran, yok satan, galericilere peşkeş çekilen aracı tanıtacağız arkadaşlar. Bu araç sahibi olduğum Peugeot iki bin sekiz G T Line. Genişten al, genişten al. Yavaş yavaş. Arkadaşlar bu canavarı alabilmek için neler çektik bir bilseniz. Yani belki, e, iki bin yirmi yılında alan arkadaşlar beni anlıyor. Resmen arabanın peşinden koştuk arkadaşlar. Sıralara girdik. Gemileri takip ettik. Ne yap, ne yapılması gerekiyorsa her şeyi yaptık yani bu arabayı alabilmek için arkadaşlar. Ee, benim aracım bir iki yüz otuz beygirlik A E T sekiz şanzıman olan, e, G T Line modeli ama hakiki G T Line değil, Avrupa paketi. Dinamik G T Line diye geçiyor. Yani bu pandemi döneminde geçen sene, e, Avrupa'nın kabul etmediği araç oluyor yani arkadaşlar. Hans'ın arabası Hasan'ın oldu. Öyle diyeyim daha doğrusu size. Yani bu araba Hans için üretildi ama Hasan sahibi oldu. Şimdi arabanın artılarına eksilerine bakacağız. Bir yıllık deneyimimi paylaşacağım sizinle. Yaklaşık bir yıldır kullanıyorum bu arabayı. Artıları eksileri nelerdir hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle motorundan başlayalım. bir iki yüz otuz beygir iki yüz kırk tork. Bakın şöyle bir ufak bir canavar var burada. Yani ufak canavar, tam anlamıyla bir canavar arkadaşlar. Yani benim de bir ön yargım vardı. bir iki araba mı olur? bir iki motor arabayı kaldırır mı? Vesaire derken araştırdık. Sonunda almaya karar verdik. bir iki motorun performansı oldukça başarılı arkadaşlar. Yani altınızda bir beş var, dizel var gibi kullanabilirsiniz. Yani bu arabaya bindiniz, ben size bir beş dizel dedim. Anlamadan kullanırsınız. O kadar performanslı arkadaşlar. Motor konusunda ve şanzıman konusunda kesinlikle kafanızda soru işareti kalmasın. Yani istediğinizi araç size tam anlamıyla veriyor.
Özellikle spor modda yerinde durmayan bir araç var arkadaşlar. Yani yakıtını arttırıyor ama yani kullanım keyfi olarak çok keyifli bir seçenek sunuyor bize. Verdiği yalancı motor sesi de yani keyiflendiriyor açıkçası insanı. Yani motor konusunda herhangi bir şüpheniz olmasın. A E T şanzımanı kendini zaten kanıtlamış bir şanzıman. Peugeot üç bin sekizden, yani iki bin on altıda üretilen yeni kasa Peugeot üç bin sekizlerde A E T altı kullanılıyordu. Sorunsuz bir şanzıman, sıkıntısız bir şanzıman. Bu araçlarda A E T sekiz var. Yani iki vites daha arttırılmış, daha geliştirilmişi var. Performanslı vites geçişleri on numara. Bazen soğuk havalarda ikinci vitesten üçe geçerken hafif bir hissettiriyor. Geri kalanında herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yani şanzıman ve motor uyumu oldukça başarılı. bir ikilerde genellikle arkadaşlar soruyor, yakıtı nasıl? Çok yakıyor mu? Az yakıyor mu? Ya yakıt olayı tamamen bulunduğunuz şehrin coğrafi özelliklerine göre değişir. Trabzon'da, Rize'de, Artvin'de yaşıyorsanız dağlık tepelik bölgelerde daha çok yakar. Konya'da yaşıyorsanız daha az yakar. Ama arabayı kullanım, yani agresif kullanırsak biraz yakıyor. Sakin kullanımda benim ortalamam yedi ile yedi buçuk arası arkadaşlar. Yani bir yıllık ortalamam yedi buçuk. Bence üzmüyor. Gayet iyi. Uzun yolda da altı, altı buçuklara düşüyorsun. Tabii ki hız yapmadığın sürece. Yani yüz yirmiyi geçtikten sonra ister istemez araba yakmaya başlıyor. Benim aracım G T Line paketi olduğu için bende aslan pençeleri var arkadaşlar. En dolu paketi olduğu için. Bu aydınlatma grubu gündüz yolculuğundan daha çok keyif veriyor. Yani akşam yolculuk yaparken çok rahat ettiriyor. Akıllı far sistemiyle araç yokken kendi farını, yani uzun farları kendi açıyor. Karşıdan bir araç geldiği zaman farları kapatıp normale dönüyor. Siz döndükçe ona göre şeyler hareket ediyor. Farlar hareket ediyor arkadaşlar. Gayet güzel bir far sistemi var. Güzel çalışıyor. Bu zamana kadar herhangi bir problem yaratmadı. Zaten bu arabayı araba yapan da şu öndeki agresif görüntü zaten arkadaşlar. Yani şu zaten bizi hepimizi vuran şu öndeki sert bakışlar, aslan pençeleri oldukça başarılı. Videoda hep artılarından bahsetmeyeceğiz. Arada tabii eksilerine gireceğiz. Şimdi mesela bu arabanın benim gözümde en büyük eksisi boyasının çok hassas olması ve kaportasının çok hassas olması arkadaşlar. Volkswagen, Ford grubundan geçen arkadaşlar bunu çok net anlayabilirler veya geçecek olan arkadaşlar. Yani boyası çizilmeye çok müsait. Anında çiziliyor. En ufak bir yani arabayı gelip her arabaya her bindiğimde bakıyorum sağına sola ufak ufak çizikler oluşuyor. Yani çabuk boyası çizilebilen bir ar-, şey, bir ara, araç arkadaşlar. Yani Boya konusunda, kaporta konusunda Peugeot diğer gruplara göre biraz geride. Yani bunu size şimdiden söyleyeyim. Sıfır olacak alacak arkadaşlar. Hani bu videoyu izlerken sıfır alacak alma evresinde olan arkadaşlara benim kendi tavsiyem. E, kesinlikle bayide seramik kaplama yaptırmasınlar. Yani bayide herhangi bir işlem yaptırmayın arkadaşlar. Alın arabanızı dışarıda güvenilir bir yerde seramikse seramik kaplama yaptırın. Boya korumaysa boya koruma yaptırın. Ama dışarıda yaptırın arkadaşlar. Bu yani önemli bir şey. Ben yani kendi tecrübemi size aktarıyorum burada. Ee, yanıldığımı da düşünmüyorum. Ek olarak eğer maddi gücünüz var ise seramik kaplamaya hiç bulaşmadan poliüretan kaplama yapın arkadaşlar arabaya. Yani ben yaptırmadığıma pişmanım. Sadece benim ön kaputta var. Geri kalan seramikli. Keşke her tarafına yaptırabilseydim diye söyleniyorum kendime. Ama güç meselesi biraz e, bütçeyi zorlayacak rakamlara çıkabiliyor. yedi, sekiz, altı, on. Yani yaptırdığınız yerin ve filmin kalitesine göre değişiyor arkadaşlar. Ama gücünüz varsa seramikle hiç uğraşmayın. Arabanızı komple film kaplatabilirsiniz. Bagaj kısmı, yani bir sürü video var. Hani ben de adetten göstereyim. Bagajı dört kişilik bir aile için yeterli arkadaşlar. Yani bence yeterli ama çok böyle fazla valizle seyahat ediyorum, ya beş valiz, dört valiz koyuyorum diyorsanız yetersiz. Yani sizi tatmin etmez. Ama şehir içi ufak seyahatlerinizde bence gayet başarılı. İki kademeden oluşuyor. Altında da eşya koyabiliyorsunuz veya sadece bunu direkt aşağıya indirip aşağıda da kullanabilirsiniz. Şöyle kaldırdığınız zaman şurada tırnakları var. Yani el tutmanıza gerek kalmıyor. Burada takılı kalıyor şu bölgede. Yüklemeyi o arada yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi benim boy bir doksan, kilo doksan beş civarlarında. Size uzun boylu arkadaşlarım merak var. Bu arabaya arkadaki diz mesafesi. Genelde kısa boylu arkadaşlar yaptı testleri. Benim boy biraz uzun. Size şöyle diz mesafesi ve baş mesafesi göstereyim arkada. Ee, sürüş pozisyonu bana göre ayarlı. Ee, şimdi oturacağım. Bakalım arkada nasıl rahat edebileceğim mi? Arkadaşlar öndeki bana göre ayarlı. Oturuşta bu. Dizlerim değiyor fakat rahatsız etmiyor. Yani bir yolculuk bu şekilde yapabilirim. Ama bir doksan olduğumu unutmayın arkadaşlar. Yani buraya herhangi bir bayan, orta boylu bir insan çok rahat bir şekilde sığar. Öndeki bir doksanlık adama göre. Bende cam tavan var. Yani sunrooflu araç. Başım da değmiyor. Gayet iyi. Yani herhangi bir şöyle ileri geri hareket yaptığım zaman değmiyor. Yani uzun boylu arkadaşların soru işareti kafasında kalmamıştır umarım. Bu şekilde. Aracım G T Line olduğu için e, gerçi Allure paketlerinde de var. Joystickli. Klasik, artık Peugeot'un bir klasiği. Burada G T Line logosu var. Şöyle çalıştıralım.
Benim aracım Avrupa paketi olduğu için devşirme. Yani zaten Peugeot'un e, bu politikası çok saçma. Bir sürü e, aracın farklı farklı seçenekleri var yani. Peugeot'un kendi satış temsilcileri de bunları ta-, e, takip edemiyor. Yani G T Line diyorsun, işte atıyorum adaptif var, adaptif hız, e, sabitleyicisi var, yani anahtarsız giriş yok gibi. Benim araçta mesela anahtarsız giriş yok, adaptif yok ama bende koltuk ısıtma var. Kimisinde koltuk ısıtma yok gibi farklı farklı opsiyonlar var. Yani her araba neredeyse değişiyor kendi içinde. Bunu belirteyim. Arabanın içi oldukça hareketli ve, e, janjanlı diyeyim yani. Bayağı eğlenceli bir, e, arayüzü var arabanın. Yani her yeri, e, premium bir araç gibi duruyor. Zaten aracın kendisi bence premium. Bu arabanın içindeki handikaplardan biri yaşadıkça gördük. Şöyle kapatayım şunu da. Piyano bilekler arkadaşlar. E, şöyle de görünüyor mu bilmiyorum. Bu piyano bilekler çok şık fakat oldukça pisleniyor, toz tutuyor ve hemen çiziliyor arkadaşlar. Eğer arabanızı sıfır alacaksanız bu piyano bilekleri mutlaka kaplatın şeffaf filmle, korumaya alın. Yani yoksa bir ay sonra, iki ay sonra çizilecek. İstediğinizi yapın. Hiçbir şekilde engel olamazsınız. Araçta ambiyans aydınlatmamız var. sekiz farklı renge, e, dönüyor. Biz bu arabaları ilk alanlar olarak ambiyans aydınlatma ile alakalı sıkıntılar yaşadık. Ambiyans aydınlatma güncellemesi geldi. Yeni iki bin yirmi birlerde ne durumda bilmiyorum. E, rengini mavi yapıyorduk, kırmızı yapıyorduk. Bir gün sonra, iki gün sonra, ertesi gün, üç gün sonra tekrar yeşile dönüyordu. Bu sorunu Peugeot çözdü. Fakat çözülmeyen sorun var. Klima sıkıntımız var. Klimayı, e, kışın yirmi sekiz dereceye alıyorsunuz, e, kullanıyorsunuz. Arabayı kapattığınız zaman ertesi gün low'da başlıyor. Daha Peugeot buna herhangi bir çözüm bulamadı arkadaşlar. Yani klima kendini kaydetmiyor. Bu şekilde anlatayım. yirmi sekize yirmi yediye aldınız. Ertesi gün bindiniz. Low'dan, en soğuktan başlıyor. Tekrardan istediğiniz seviyeye getirmeye, getirmeye çalışıyorsunuz. Bu biraz kışın can sıkabiliyor arkadaşlar. Arabanın bir olumsuz yönü de, yaklaş şöyle. Ha, bu arabanın, e, göz bebeği olan göz bebeği hayalet ekran. Bu hayalet ekranın bu bölgede şurada camında o kadar hassas ki arkadaşlar, ıslak bezle kesinlikle silmeyin. Sprey sıkmayın. Su gördüğü an buradaki cam artık plastik hangi maddeyse atma yapıyor, akıyor. Komple, komple şu bölgeyi söküp Fransa'dan getiriyorlar arkadaşlar. Yani araba oldukça hassas bu konuda. Yani hassas bölgeleri var. Biraz saçma ama ya diyeceksin ki ben arabamın kadranını silemeyeceğim mi rahatça? Evet, silemeyeceksiniz. Oto yıkamaya bu arabayı teslim ettiğinizde gerekiyorsa başında bekleyeceksiniz. Oto yıkamacı arkadaşım biri oraya cam su, suyla geçerse geçmiş olsun arkadaşlar. Tabii ki bu iki bin yirmi birde değişti mi, düzeldi mi bilmiyoruz.
Yani e, o konuda herhangi bir fikrim yok. Bu arabanın en sevdiğim özelliği şu gördüğünüz direksiyon. Hayat kurtarıyor trafikte. Yani o kadar rahat ki kullanması, o kadar rahat ki. Bizim birkaç daha aracımız var, aile aracı. Bu direksiyondan inip onlara geçtiğim zaman kamyon direksiyonu gibi geliyor. Çok yoruyor. Bu direksiyon şehir içinde, uzun yolda asla ve asla yormuyor arkadaşlar. Oldukça başarılı bir direksiyon. Ya Peugeot'un hayat kurtaran e, direksiyonu diyeyim daha doğrusu. Çok başarılı, çok rahat, çok yumuşak. Hiçbir şekilde yormuyor. Benim araçta e, otomatik park var. Hiç kullanmadım. Çok gereksiz bir e, uygulama mı diyeyim, gereksiz bir özellik diyeyim. Yani bunun için kendinizi şartlamayın ya aracımda otomatik park olsun diye. Kullanmıyorsunuz. Aracın şurası çok şık. Direkt dokunmatik ledler var, basıyorsunuz. Tık kapanıyor. Gayet güzel. Sos var. Kullanılmıyor Türkiye'de. İmzalatıyorlar aracı aldığınız zaman. Cam tavan aydınlık veriyor içeriye. Döşemeler siyah. Ee, şu döşemeler siyah. G T Line'da. Şu bölge yumuşak. Yan taraflar sert. Şu tasarım oldukça keyif veriyor. Çok e, göze hoş geliyor. Karbon tasarımı. Direksiyona tekrar gelelim şöyle bakın. Otomatik far. Hız sabitleme. Radyoyu buradan artı eksi yapabiliyoruz. Buradan sesli komut verebiliyoruz. Buradan arayabiliyoruz. Buradan üç D hayalet ekranı değiştirebiliyoruz. Buradan radyoyu değiştirebiliyoruz. Hayalet ekranın seçenekleri var arkadaşlar. Farklı modları alabiliyoruz. Kendimize göre e, değiştirebiliyoruz. Dinamik modu var. Anlık bilgileri alabiliyorsunuz. Da direkt navigasyon var. Bu özellikle güzel. E, bilmediğiniz yerlerde navigasyonu ortaya atıyor. Ve buradan işinizi görebiliyorsunuz. Navigasyon demişken e, ben aracımı Fransız sitesi üzerinden TomTom Trafik diye bir e, uygulaması var Peugeot'un. E, Türkiye'de yok ama Fransız sitesine girdiğiniz zaman yapabiliyorsunuz. Wi-Fi'niz ve Bluetooth'unuz açık olduğu zaman telef- telefonunuza otomatikman bağlanıyor. Navigasyon, arabanız bağlanıyor daha doğrusu ve anlık trafik, canlı trafiği direkt getiriyor. Hatta şöyle bağlanmış mı bakalım bir.
Bakın burada TomTom trafik yapıyorsa şu an canlı trafiği görebiliriz. Bakalım şöyle hatta. Bakın aşağı bölgede full trafik var, görüyorsunuz kırmızı ile. Anlık gösteriyor. Bu da gayet başarılı bir uygulama. Yani yolunuzu değiştirtebiliyor. Ben birkaç kere yolumu değiştirdim buradan takip ederek. Ee, gayet iyi. Bu piyano bilekleri biliyorsunuz zaten. Yani izlemişsinizdir defalarca. Gayet güzel tasarım. Burada koltuk ısıtmam var benim. Koltuk ısıtması da kışın hayat kurtarıyor. Gayet güzel. Torpidosu burada. Yeşil dikişler var. Klasik. Arabanın ses sistemi ne az ne çok. Yani oldukça yerinde bir ses sistemi var. Çok fazla bir şey beklentiniz olmasın. Çok da kötü değil. Şurada on iki voltluk gösterelim hemen. Şimdi kapağımız burada. U S B girişlerimiz burada. İçi anlattık arkadaşlar. E, aracın güvenlik paketlerinden bahsedelim unutmadan. Benim araçta e, çarpışma önleyici var. Yani anında fren yapabiliyor. Yani belli hızlarda çalışıyor bu. Atıyorum yüz elli ile giderken fren yapmıyor. Minimum kırk, maksimumda yetmiş veya seksen hızları arasında önünüze ani bir yaya, işte bisikletli araba çıktığı zaman kendiliğinden fren yapıyor. E, birkaç kere devreye girdi. E, yani gayet iyi çalışıyor. Levha okuma var arabada. Yani atıyorum yolda trafik halinde gidiyor, şey, yol, uzun yolda gidiyorsunuz. Tra- levhaları görüp size uyarıyor orada. seksen, doksan, elli, yirmi gibi. Arabanın ön tarafında radar var. Radar sayesinde yapıyor onları. Şerit takip var. Şerit takibi de uzun yollarda kullanıyorum. Ee, şeritlerin düzgün olduğu otoban yollarına gayet iyi çalışıyor. Yani e, yorulduğunuz zaman kullanabilecek bir özellik. Anahtarını göstereyim şöyle. Anahtarı bu şekilde. Refakat aydınlatması var. Bastığınız zaman aslan dişlerini yakar. Bastığınız zaman kapatır. Uzun basarsanız açmaya, e, pardon açmaya değil, e, camlar kapalı, sunroof açık. Kapatmaya uzun, uzun basarsanız hepsini tek seferde kapatır. Ama uzaktan açmaya uzun basarsanız bastığınız gibi herhangi bir işlem yapmıyor arkadaşlar. Yani açar, açma işinde sadece kapıları açıyor. Kapatırken açık kalan her yeri kapatıyor arkadaşlar. Özetlemek gerekirse bir yıllık deneyimim arkadaşlar. Ufak tefek sorunlar harici araç on numara. Benim için en büyük problemi kaportasının hassas olması. Biraz titiz biriyim. Arabanın çizilmesinden hoşlanmıyorum. Ee, Bu arabayı alacak arkadaşlar kırmızı, turuncu, mavi renklerden bence kaçının. Çok göze geliyor, çok dikkat çekiyor. Sağa sola park etmekte korkuyor, korkuyor insanlar. Özellikle ben sağa sola park ettiğim zaman arabaya zarar verilecek hissiyatına kapılıyorum. Ve zaten grupta da zarar verilen araçlar oldu arkadaşlar. Bence daha beyaz, gri, göze batmayan araçlar alırsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Ee, arabayı aldığıma çok memnunum. Gerek tasarım, gerek teknoloji, gerek, gerek yakıt, gerek, gerek güç oldukça başarılı. Alacak arkadaşlara tavsiye ederim. Bendeki yani bendeki G T Line paketi. Bunun bir iki yüz beygirlik manueli var. bir beş manueli var. bir beş dizeli var. Yani diğer motor seçeneklerini bilmiyorum ama zaten dizeli kendini kanıtlamış bir motor o da. PureTech de kendini kanıtlamış bir motor. Üst üste e, ödül almış bir motor. Ya diyeceklerim bu kadar. E, videonun sonunda hep başkalarına teşekkür ediyorum. E, ürünlerini denediğim e, firmalara. Bu sefer sizlere teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. E, kanalıma destek olmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Emek veriyoruz. Emeğimizin karşılığını alalım. Herkese sağlıklı sürüşler.